Aa, nereye gidiyorsun Kaan?
Hadi. Hadi gidelim.
Kaan hadi başlayalım mı?
Başlayalım. Anne.
Ben kazandım, evet. Hadi Kaan, hadi bakalım. Sen çıktın. En tepeye sen çıktın. Kaan, Kaan, Kaan. Olamaz.
Kazandım.
Kaan bekle beni, bekle beni, bekle. Sen çok hızlı kayıyorsun. Bu ne böyle ya? Kaan bu ne böyle? Çok hızlı kayıyorsun.
Sen de bakayım ellerine.
Hadi Kaan birlikte. Hadi. Seninle yarış yapamıyoruz da. Kaan neredesin sen? Hop. Oo, sen nasıl atladın bu havuzların topuna? Hadi bakalım. Seninle bu parkurları geçelim. Burada parkur yok ama Kaan. Parkurlar burada. Hadi bakalım bu renkli parkurları söyle bize. Kafa mı atıyorsun onlara? Hemen açalım. Bu renkli yerlerden. Evet, bu renkli bloklara basarak ilerleyelim. Düştün mü? Toplarımız orada mı kalmış? Hepsini yerine getirelim.
Toplanma.
Topları yerine koyalım. Hadi bakalım o zaman kay ve o topları yerine koy. Bir sürü top havuzunun olduğu yere koy. Kaan görüşürüz. Bak buradayım. Bir sürü topu oraya mı getirdin sen? Ne yapıyorsun orada? Bir sürü topun arasında oynuyor musun rengarenk? Bu park çok eğlenceli. Aa, bir daha çıkmak için geliyorsun sen. Renkli bloklara basıyorsun. Tekrar geliyorsun. Aa, zıplama zıplama aşağı düşeceksin. Bir de renkli blokların arasından geçti. Tekrar sarı kaydırağa geldi kaymak için. Şu an boks yapıyorsun. Evet, çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Ha, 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 yavaş olmalısın. Çok korkuyorum. Ha. Hepsini vuruyorsun. Hepsine vuruyorsun. Kaan bir daha kayıyor şu an arkadaşlar. Kaan görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay sana. Yine geliyor.
Kaan buradayım ben. Buradayım. Yine birisi topun arasına kaydı. Bana top mu atıyorsun? Olamaz. Bana bir sürü top atıyorsun. Aa, düştün gördün mü? Bak düştün. Bir sürü top attın bana.
Kadar top atacağım sana.
Kaan orası güzel mi? Buradan kayalım mı? Kaan. Seninle buradan kayalım mı? Hadi bakalım burada zorlu parkura çıkmayı dene bir. Olmadı. Kay, bir daha kay. Olmadı. Kaan burada gizli tünel varmış. Kaan gel. Gizli tünel varmış. Hadi bakalım. Çok korkuyorum burada. Çok korkuyorum burada. Aynı yer mi? Hayır, burası karanlık. Buradan korkuyorum. Burada da bir şeyler var. Aa,